Herkese merhaba. Çok yakında piyasaya full sürümü çıkacak olan Bazaar Simulator'ın prolog versiyonunu, yani deneme sürümünü şu anda beraber oynayacağız. Gördüğünüz gibi bir tezgahım var. Burada tartım var ve pazarda tezgah açıp ürün sattım. Mantığı bu. Çok basit bir mantığı var. Hemen şu arka taraftan ürünlerimizi almaya başlayalım. Hale gittik abicim. 2 paket limon aldım ben şöyle. Şöyle satın aldım, tamam mı? Limonlarım buraya geldi. Bunları geldim tezgahıma doldurmayla başlatıyorum. Başla abicim, aç şunu. Doldur doldur doldur. Oh. Bak bak bak, mis gibi mis gibi, görüyor musun? Limona gel abicim. Sulu sulu limonlar. Şimdi bu elimizdeki kasa boşaldı. Bunu da götürüp çöpe atıyoruz efendim. Pazarımızı temiz tutalım lütfen, rica ediyorum. İsterseniz şöyle gelip direkt buraya boşaltabiliyorsunuz. T harfine basarak zaten sol tarafta söylüyor. Türkçe dil desteği mevcut. O çok güzel abicim. Şimdi bir fiyat ekleyelim. Fiyat 3 dolar diyor. Kar 2 lira 2.20. Tamam, güzel. Güzel, evet, direkt tartıya geliyoruz. Pazarımızı açıyoruz. Gel. Gel abicim, gel limona gel, limona gel, limona gel. Pazarın en güzel limonu. Sulu sulu limonlar. Ablam gel, limonumu yer misin? <laughs> Ablacım gel. Ne istiyorsun? Ne diyor? İlk olarak terazinin... Ha tamam, aldım. 1 kilogram istiyorsun. Şöyle bu kadar 1 kilogram eder herhalde. Şimdi oradan doldurdum. Bunu koydum. 1 kilogram etti mi? Etmedi. Hocam şuradan boşalt. Fazla vermeyelim. Bakayım. Yok. O zaman ver. Şöyle 1 kilogram size. Tam oldu mu? Şöyle 1 kilogram için bir tane daha attım mı tamamdır ablam. Bir bakayım. Tamam, aldım abicim. Poşetime koydum. Buyur ablam. Nasıl teslim edeceğiz? Oh, para ver. Tamam, buradan açacağız. Ne kadar para verdi bu bana şimdi? 5 lira verdi. Toplam para üstü 2 dolar. 1, 2 dolar. Para üstünü ver. Haydi görüşürüz. İlk satışım tamam. 24 dolarım oldu. Pazarcının leveli 1. Yani benim seviyem 1. Gel, gel, gel abicim, gel ablacım. Gel abi, abicim, abicim. Yoldan çevirmiş gibi olma. Ablam geldi. Hep de sen geliyorsun ha. Seninle aramızda bir şey mi var? 1,5 kilogram. Yavrum benim. Az önce de sen 1,5. Sen erkek misin kadın mısın bir anlayamadım ya. 1,5 mu? Hop. 2 tane daha. Limonlarım burada. Şöyle. Tamam, poşete koyayım mı ablam? Poşet olsa mı? 25 kuruş fazla alırım ha. Şöyle buyur, ver parayı. Açtım abicim. Para üstü yok. İyi. Yok, para üstü varmış lan. 0.50 yine. Hop, iyi günler dilerim. 7 satış daha yapacağız. Ondan sonra yeni ürün gelecek galiba. Turunculu gel ya. 2 kilo alsana. La oğlum 1 kilo nedir ya? 1 kilo nedir ya? Al sana 1 kilo. Hop, şunu çıkar. Oğlum ben teraziyim galiba ya. Küçükken teraziymişim vallahi bak. Al abicim. Bakayım 2 lira. Hop 2. 2 dolar da işte lira diyorum, alışmışım. Ya şu 1 kilogram alanlardan gıcık oluyorum ha. Git marketten al güzel kardeşim ya.
Şöyle bakayım bir. Şöyle abim sana bir tane daha koydum mu? Yani sana koydum mu derken hani şey bir tane daha limon doldurdum mu? Yanlış anlaşılmasın pazar. Vallahi bütün herkes benim tanıdığım abi. Bir ıslıkla 50 kişi yığarım buraya. 47 mi? Oha. 20. Aa, sentmiş lan bu. 25, 35, 45, 46, 47. Vallahi para bozdurmaya geliyorsunuz, ayıp oluyor ha. Abicim limonum bitti. 2 kasa limon daha aldım. Param ne kadar? 54 dolar. Oo tamam. Tamam. Abim bir dakika be, sana zahmet be. Şunları bir dökeyim de. Sana zahmet. Eyvallah, teşekkür ederim. Şöyle at. Çok kısa bekleteceğim abim seni. Limonlarım sulu. Sulu limonlarım. Açsana lan. Heh. Abim şöyle döktüm. Kafana gelmesin, sana zahmet. Tamam hemen geldim canım abim benim. Gel limona gel limona gel limona gel limona gel gel abi. Yarım kilo dersen vallahi yumruğu yersin. Ya abi salak mısın sen ya? Bu ne ya? Bu ne, anası gönderiyor yarım kilo yarım kilo. Oğlum toptan bir kere al kurtul ya. Bir kere bir iki, bak 2 kilo al kurtul. Sen de her gün gelme, ben de sana böyle sövmek zorunda kalmıyorum. 10, 18 buçuk. Yürü git. Bir daha gelme buraya. 143 dolarım oldu. Yeteri kadar para biriktirdim abicim. Hemen şuradan bir tezgah alıyorum ben. Şöyle bir tane tezgah ekle. Bir de yeni ürünümüz balık. Hadi eyvallah. Bir de balık ekledim. Hadi bakayım. 10 dolarım kaldı. Şimdi balıkları değil de şu tezgahı ver bana. Tezgahı ver hemen şöyle. Şuraya yerleştir yan tarafa. Şöyle yerleştirdim. Bir de balık ver abicim. Oy, balıklara bak. Balıklara bak, balıklara. Yalnız ilk başta biraz az satacağız çünkü param kalmadı arkadaşlar. Şu balıkların fiyatını da 8 değil de 9 olsun abicim. Balık yani bu sonuç olarak pahalı. Haydi bakayım, ikinci ürünümüz geldi. Oo, balığın müşterisi de geldi. Bir dakika abi geliyorum. Önce bir şuna 1 kilo limon vereyim. Şunu bir başımdan kurtarayım. Ne oldu? Hop 1 kilo. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. İşler büyüyor ya. İşler büyüyor ya. 2.7 1 2 50 60 70. İyi günler dilerim. Abim ne istiyorsun? 2,5 kilogram balık istiyor. Zaten ben 2,5 kilo almıştım ya. Ne oldu bu? 2,5. Tam 2,5 mu? Bakayım tam 2,5. Buyurun. İlk balık satışımız gerçekleşti hanımlar beyler. Ver abicim parayı. 27, 10, 20. Şöyle 5, 6, 7 buçuk. Hocam böyle küsuratlı şeyler vermeyin ne alırsınız, size zahmet ya. Artık çok daha fazla kazanacağız. Hem limondan hem balıktan kazanıyoruz abicim. Şunu da koy. Yalnız buraya kadar kasana kadar var ya, ne yoruldum ha. Bir saattir ben burada pazar simülasyonu oynuyorum. <laughs> Bunu editleyip atacağım da siz tabi o kadar uzun görmezsiniz. Bayağı zorladı ya.
Şöyle. Ne istiyorsun? 3 kilo. Vay vay vay, balık nasıl satılıyor? Oh, 3 kilo. Al. Hop. Hop bakayım. Tamam, 2 tane bırak. Şöyle ver 3 kilo. Hemen balık sipariş edelim. Herhalde paramız yeter değil mi? Hop ver ablacığım. 23, 10, 20, 1, 2, 3. Bakayım. 64 oldu. Oy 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 oy. Balık sipariş et abicim. Balık. Balık güzel satılıyor ha. Sipariş etsene ha. Tamam. Şöyle ver. Yerleştir abi. Bunu da çöpe at. Hop. Limoncu geldi. Kaç kilo istiyorsun? 1 kilogram. Tamam, bu tam 1 kilogram. Tartmama gerek yok. Benim elim tartıdır ablacım. 2.70. Hop 2.50. Hadi 70 yürü git. Ben buradan balık satacağım. Abim hoş geldin. 1 kilogram balık. Çapari mi olsun? Çinekop mu olsun? Kapari neydi lan? Kapari balık değildi. <laughs> 1 kilogram değil mi? Hamsi mi olsun? Ne istiyorsun abicim? Şöyle iki tanesini bıraktım, verdim sana. İyi günler, kolay gelsin abim. Görüşürüz, her zaman bekleriz. Ha, parayı almadan gidiyorum. 1 lira hop. En sevdiğim müşteri. Ver ver ver. Kaç ki? Oo, 2,5 istiyorsun. İşler açıldı ha. Telaşa bak, telaşa bak. Ortalık karıştı. Gün bitti, hala satış yapıyoruz. Ver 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 ver. 2,5 abim, kolay gelsin abim, güzel abim. Ver parayı. Parayı ver. Hop aldım. 4 1 2 3 4 25. Hadi bakayım. Günü bitir. Ne oldu lan? Güne başla. Aha, baga girdi. Heh, tamam düzeldi. Evet, yeni güne başla. Hadi bakayım. Oy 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 oy. Önce balık, önce balık. Kaç kilo? 0.50. Alan senin ben var ya. Güzel satılıyor dedik, gitti ya. Abim şöyle iki tanesini boşalttım. Sana sadece iki tane balık veriyorum, o da yarım kilo mu ediyor? Evet. Yürü git. Yürü git, canımı sıkma benim. Al şunu. Yarım kiloyu gidip denizde de tutardın ya. Allah Allah. 15 diyor lan, bir dakika. 15,5. İyi günler. Limon ne diyorsunuz? 2 kilogram. Güzel. Şöyle 2 kilogramdır hocam bence. Yok, az oldu ya o. Bir bakayım. Az oldu hocam. Bir tane attım içine. Şöyle. Hop, iyi günler. Ver parayı. Oğlum siz ne bu, ikiz misiniz lan? Aynı eve mi gidiyorsunuz? 0.40 mu? Şöyle. Ver. 3 kilogram yavrum benim. Akşama ziyafet ver ha. Eniştenler mi gelecek? Hayırdır ya? Balık ısmarlıyorsun. Oo. Şöyle iki tane bırakayım bakayım bir tartıya. Oo. Oğlum. Tamam hocam. Buyurun. Buyurun balığınız. Buyurun balığınız. Şöyle buyurun. Teşekkür ediyorum beyefendi. 23, 10, 20, 1, 2, 3. İyi günler, iyi günler. Limon. 2,5. Oğlum işler açıldı ha. Felaket satış yapıyoruz. Yemin ederim felaket satış yapıyoruz. Balığa birisi geldi abi. Benim bir tane eleman almam lazım ya. İşte bu prologda eleman yok. Oyunun full sürümünde eleman da gelecek yan tarafta. Halime teyzenin oğlu satış yapacak.
Hop. Ver abicim, kaç kilo? 0.50. İki tane koyunca 0.50 idi. İyi günler. İyi günler dilerim. Ne oldu? Ağırlık doğru değil. Nasıl yani ya? 0.50 oğlum işte. Ha, bir tane daha atmam gerekiyormuş. Alıp gitmiyor, şuna bak. Müşteriye bak. Al lan. Nereden biliyorsun? Tarttın mı? 5,5. Hop. Hop. İyi günler, iyi günler. Bir dakika, mal bitti tezgahta. Ben yine çalışıp parayı 140 dolar yaptım sevgili arkadaşlar. Hemen şuradan yeni bir tane tezgah alıyorum. Artı elma alıyorum abicim, tamam mı? Hop, iki tane elma. Bir de balık alayım. Balık alsam yeter mi param? Yetmez param. Tamam. Şöyle satın aldım. Tamam mı? Yeni bir tezgah. Yeni bir ürün. Hocam şöyle yerleştirdim. Elmalar gelsin. Elmalar gelsin hocam. Buyurun. Çil çil bak bak, görüyor musun? Amasya. Amasya elması geldi, görüyor musun? Hadi eyvallah. Şimdi dur. Şunu da koyacağız. Ürünlerim var ya, pazar fena oldu ya. Tam bir pazarcı oldum ya. Kilosu 3 kilogram. Kilosu pardon, kilosu 3 lira. Kilosu 10 lira. Bunun kilosu 5 lira. Tamam abi. Şimdi geldi müşteriler. Abim sen uzun zamandır bekliyorsun. 1,5 kilogram. Ver. Hop. 1,5 mu? 1,5. Şöyle bir tane çıkarttım. Şöyle bir tane verdim. Pazar tezgah gelişiyor ha. Tezgah gelişiyor ha. Hop. Abicim 35, 10, 20, 30. Buyurun 5. İyi günler. Hemen. Kaç? 3. 3 mü? 1 mi? 1 kilogram. Niye bu yandırıyor ya? Bana doğru bakmıyor. 1 kilogram. Hop şöyle. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. Vallahi yetişemiyoruz ha. Müşteriye yetişemiyoruz ya. Ne yapalım, çalışıyoruz. Kaç kilo? 2 kilogram elma. Bu bizim ilk elma satışımız. Elma ağırdır. Şöyle 2 kilo bitti mi? Hop. Aynen öyle. Elma ağırdır. 2 kilogram. Bak onu ayarlamışlar, görüyor musun? İyi günler diliyorum abicim. 10 lira para üstünüz var. Buyurun. Balıktan devam edelim. 1,5 kilogram balık çek. Fıtı fıtı. Palamut çek. 2 değil lan, 1,5. 1,5 bakayım. Şöyle tak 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 tak. Bakayım. Şöyle 2 tane daha. 3 tane daha hatta. Tamam, bıraktım. Aldım. Geldim hocam, geldim. Buyurun. Buyurun balıklarınız. Ne kadar? 35, 10, 20, 30, 35. İyi günler dilerim. Şunları da verelim. Bugün artık bitiyor. Gün sonuna doğru gelmeye başladık. 3 kilogram limon almış oğlum herif yav. Herif 3 kilogram limon almış yav. Bir dakika. Çok koyduk. Yo, çok koymadık. Çünkü tartıda yanlış şey var. Hop.
Şöyle tamam. İyi günler abi. Biraz eksik veriyorum sana, idare et vallahi, kusura bakma. Hop ver parayı. 11 11. İyi günler, iyi günler. Elma 1,5 kilo. Ay ben yavrum benim be. Ay benim yavrum be. Hop hop. Böyle yüksek bir şey alan olursa mutlu oluyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane çıkardım ablam. Elmanızı verdim. İyi günler. Elmanı yerim ablam. 2,5. 1, 2, buçuk. İyi günler dilerim. Yeni gün. Yeni ürünler. Abicim benim şuradan balık almam lazım ya. Balıklar 40. 2 tane versen 40 40 80 olmuyor. Bir tane ver. Bir tane ver abicim balık. Hop. Şöyle. Burayı da aç. Dur açamadım bir dakika. Aç aç, müşteriler gelsin. Aç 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 aç. Nasıl oldu tezgahlarım? Bakın balık, limon, elma. Ne oluyor la? Allah! Balıklar ölmemiş. Hareket ediyorlar. Şuna bak, dönüyor. Aba! Heh, müşteri geldi bir dakika. Abim balıkları kalite kontrol yapıyorduk ya. 4 tane. 3 tane limon koy da gönder ya. Yarım kilo limon almaya gelmiş. En gıcık olduğum müşteri ya. Yürü git ya. Bak 18 lira da para üstü istiyor. 15, 16, 17, 18 buçuk. Hadi yürü git. Kaç kilo? Yarım kilo. Hop iki tanesi yarım kilo ediyordu hatırlıyorum. Şöyle iyi günler dilerim. Para üstünüz yok. Çok tatlı. 1,5 kilogram elma. Helal lan sana. Helal lan sana. Hop. Ablam şöyle bir tanesini çıkarttım. 1,5 kilogram elmanı verdim. Buyur. Çok sağ ol. 2,5. 1, 2, buçuk. İyi günler diliyorum. Ne geldi? Yarım kilo. <laughs> Ya inanılmazsın ya. Yarım kilo limon almaya şu kaliteli pazara geliyorsun ya. Şu kaliteli tezgaha geliyorsun ya. Yani ayıptır gerçekten. 1, 2, 3 buçuk. İyi günler. İyi günler. Bir daha böyle düşük düşük kilo almaya gelme. Bak 2,5 kilogram balık alıyor adam, bizi zengin etti. Hop. 2. Hocam şöyle iki tanesini çıkardım. Verdim size, buyurun. Buyurun buyurun. 25, 10, 25. Evet. Elma 1,5. Hop. Şöyle 1,5. 1,5. Abim 3-4 tane çıkarttım. Hala mı fazla? Abim 2 tane daha çıkarttım, verdim sana elmayı. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. Parayı al. 12,5. 10, 2. Allah ne yaptım lan? 22 olmuş oğlum. 12,5. Evet. 1,5 kilogram limon istiyorsunuz beyefendi. Şöyle 1,5'tur bu. Doğrudur hocam. Bir tık eksik oldu ama olsun. Sıkıntı yok. Ver parayı. 0,50. Hadi yürü git. Hop. Kaç? 2 kilogram balık. Yavrum benim ya. İşte şöyle şeyler alın ya. İşte şöyle alın ya. Hop çıkar çıkar koy. Balık çok koymuşum abi sana. Şöyle.
Tamam. Ver abicim. Ver abicim. İyi günler dilerim abicim. Para üstünüz yok. Evet. Şimdi şuradan limonlara sıra geldi. Şöyle limon. Hop doldur. 2 kilo. Tam 2 kilo. Hocam buyurun. Bu ne ya? Her yerde aynı adam olmaya başladı. 4 lira. 1, 2, 3, 4. Hop. Elma 2,5 kilo. Vay benim koçum ya. Beni zengin ettin ya. Oğlanın nişanını yaptık ya. 2,5. Hop. Şöyle 2,5 mu? Aynen 2,5. İyi günler diliyorum abicim. Buyurun. Buyurun buyurun. Para üstünüz 7,5. 5, 6, 7,5. İyi günler. Evet, son balığımızı da satalım. Şöyle 2 tane. 2 tane. Evet, yani oyunun mantığını anladınız sevgili arkadaşlar. Bu bir prolog versiyonuydu ama bayağı da uzun sürüyormuş yani. Para kasma davası çok zormuş. Çok da uzatmayalım. Mantığını anladınız. Paramızı biriktirip bu şekilde tezgaha yeni ürünler alıp satış yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada noktalayalım bu bölümü. Bu bir deneme bölümü oldu. Bakalım oyun çıktığında eğer beğenirseniz yeni yani orijinal versiyonunu alırız ve devam ederiz efendim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Birer tane beğeni, birer tane de abonelik alırsam çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.